Fakir hayatım, ben kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Sanırım doğum saatim geldi. Beni hastaneye götür hemen.
Ne? Aşkım bugün mü doğum olacak? Ama ben daha buna hazır değilim ki.
Ya fakir, Allah aşkına doğuma ben hazır olmam lazım. Sen değil. Doğumu sen değil, ben yapacağım ben.
Ama aşkım ben daha yeni çocuğumuzun gelişine hazır hissetmiyorum ki kendimi. Biraz ertelesen olmaz mı?
Saçmalama istersen fakir. Bu öyle erteleme yapılacak bir durum değil. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.
Dur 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 ben hemen doktor çağırayım da gelsin.
Ne diyorsun sen fakir ya? Ne doktor çağırması? Beni hastaneye götüreceksin, hastaneye, hadi çabuk.
Evet evet haklısın ama diyorum ya işte ben daha çocuğumuzun doğuşuna hazır değilim. Ben birden söyleyince kendimi kaybettim, ne yapayım?
Hadi aşkım hadi acele et. Sancılarım yavaş yavaş artmaya başlıyor. Hemen beni hastaneye götür.
Tamam aşkım tamam. Arda'ya haber verelim de o da bizi merak etmesin.
Arda odasında olması lazım. Sesten de haber ver, hemen çıkalım. Aa fakir bak, biraz daha burada kalırsak burada doğuracağım şimdi. Hadi acele et.
Arda, Arda oğlum bir bak buraya çabuk acele et.
Efendim baba, ne var ne oldu?
Oğlum biz annenle birlikte hastaneye gidiyoruz. Annenin sancıları başladı. Sanırım bugün doğum yapacak.
Ee bundan bana ne? Ben size baştan beri söyledim. Ben kardeş falan istemiyorum dedim.
Ne biçim konuşuyorsun sen oğlum öyle? O ne demek öyle? O senin kardeşin olacak. Kız kardeşin o senin.
Hayır anne hayır. Ben kız kardeş falan istemiyorum. Madem onu siz yaptınız siz bakacaksınız. Sizin kızınız olsun ama benim kardeşim olmayacak.
Arda bak sen çok olmaya başladın ama. Sen istesen de istemesen de annen doğumu yapacak. Sen de kız kardeşinle birlikte bu evde yaşamayı öğreneceksin.
Ama baba ben kardeşimin erkek...
Tamam Arda tamam, kapat çeneni. Bu konuşma burada bitmiştir. Biz şimdi annenle beraber hastaneye gidiyoruz. Akşama doğru annen doğumunu yapacak. Sonra biz de kardeşini alıp eve geleceğiz.
İyi tamam hadi gidin. Beni evde tek başıma bırakın.
Hadi aşkım hadi çıkalım. Bırak şimdi Arda'yla laf yarıştırmayı. Bir önce hastaneye yetiştir beni. Çabuk ol çabuk.
Tamam hayatım hadi gidelim. Araba kapıdaydı zaten hazır. Hemen binip gidelim. Miray aşkım hazır mısın yolculuğa? Hazırsan gidiyoruz.
Ya fakir hadi sürsene, ne hazırlığından bahsediyorsun? Doğuracağım burada ya.
Miray dayan hayatım biraz daha sabret. Hastaneye az kaldı.
Aa fakir ya, dikkatli kullansana şu arabayı. İçim dışıma çıktı ya. Kusacağım şimdi.
Affedersin hayatım biraz heyecanlıyım ya kusura bakma.
Vallahi fakir sen böyle giderse beni hastaneden farklı bir yerde doğuracaksın, haberin olsun. Yetişemeyeceğiz hastaneye.
Sık dişini aşkım sık dişini. Birazdan hastanede oluruz. Dayan aşkım dayan.
Aa fakir dayanamıyorum artık. Aa!
Bak aşkım geldik. Bu kadar kolay gördün mü? Doktor yok mu? Doktor yok mu? Acil buraya bakabilir misiniz? Karım doğum yapacak.
Fakir Bey biraz sakin olur musunuz lütfen? Buradayız. Her şey kontrol altında.
Ne yapabilirim doktor bey? İlk defa bir kızım olacak. Çok heyecanlıyım.
Tamam sizi anlıyorum ama bu kadar heyecan kalbinize zarar verir.
Elimde değil valla doktor bey. Yerimde duramıyorum heyecandan.
Fakir hayatım doğumu ben yapacağım, sen değil. Biraz sakin ol istersen ya.
Evet Fakir Bey doğumu eşiniz yapacak. O bile bu kadar heyecanlı değil ya.
Tamam tamam doktor bey tamam. Biraz daha sakin olmaya çalışacağım.
He şöyle sakin lütfen. Gören de Miray Hanım değil de siz doğum yapacaksınız ancak.
Aa fakir ah, sen adamı çıldırtırsın valla. Ne var sanki bu kadar heyecan yapacak, anlamıyorum seni ya.
Miray Hanım size de gerçekten acıyorum ya. Böyle bir adamla nasıl baş edebiliyorsunuz? Helal olsun vallahi size.
Aa doktor bey ah bu ne ki? Siz bir de fakiri hastayken görün.
Sanırsınız ki az sonra ölecek bu adam.
Ne? Gerçekten mi? Hastayken de mi böyle bu adam? Allah size sabır versin valla. Ben bu adamı burada on dakika katlanamadım. Siz her gün bu adamla berabersiniz. Allah size kolaylık versin valla.
Ama yeter doktor ya. Vallahi karımın yanında beni bu kadar gömdünüz. Hadi sen bir an önce başla işine. Ben dışarı çıkıyorum. Orada bekleyeceğim. Sen de bir an önce şu doğumu başlat ve bitir.
Ya fakir yine yaptın yapacağını ya. Vallahi sabır, vallahi sabır bana ya.
Miray Hanım siz hiç merak etmeyin. Az önce baktım. Test sonuçlarınız gayet güzel. Çok sakin ve kolay bir doğum yapacak. Merak etmeyin.
Çok sevindim doktor bey. Eşimin yaptıkları için de kusura bakmayın ya. Vallahi onun adına ben özür diliyorum sizden.
Tamam tamam. Biz her gün böyle insanlara göre göre alıştık zaten. Neyse sizi daha fazla bekletmeyeyim de hemen doğum alalım sizi.
Bugün benim kız kardeşim olacakmış. Sanki bana sordunuz. Oğlum sen kardeş istiyor mu diye sordunuz mu bana? Hayır. Ben de gidip rüzgarlarda kalacağım. Rüzgar! Rüzgar aç kapıyı Rüzgar! Açsana oğlum şu kapıyı alo!
Dur be oğlum dur be, patlama. Açıyoruz kapıyı, ne sabırsızsın ya.
Nerede kaldın be oğlum? Kaç saattir burada zile basıyorum.
Geldim işte Arda, geldim. Ne patladın oğlum ya? Hem senin burada ne işin var? Senin annen bugün hastanede doğum yapmıyor mu? Kardeşin olmayacak mı oğlum senin bugün?
Bir de sen başlama Rüzgar ya. Kardeş kardeş diye vallahi kafamın etini yediniz. Zaten çok sinirliyim. Bir de sen üstüme gelme hiç.
Hayırdır birader? Derdin ne senin ya? Ne güzel işte oğlum, kız kardeşin olacak senin de. Vallahi ben senin yerinde olsam var ya şu an havalara uçmuştum.
Yok be kardeşim. Ne annemin ne de babamın. Ben birkaç gün kimsenin yüzünü görmek istemiyorum. Ben buraya geldim, birkaç gün beni burada misafir edeceksin.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum ya? Kardeşin olacak kardeşin. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi? Senin şu an zil takıp oynaman gerekiyor. Şu hallerine bak, yerinde duramıyorsun.
Hayır Rüzgar hayır. Ben anne babama kaç kere söyledim. Ben kardeş istemiyorum dedim. Benim kardeşim olursa ben sizi terk ederim dedim. Kaç defa söyledim onlara bunu.
Neden böyle düşünüyorsun oğlum ya? Şu garip garip hallerini bırak. Sen şu kardeş istememe sebebini bir daha anlat bakayım bana.
Ya Rüzgar anlamıyorsun işte sen. Şimdi kardeşim olunca bizimkinler sürekli onunla ilgilenecek. Bana hiç vakit ayırmayacaklar. Sürekli onun dediklerini yapacaklar.
Oğlum o daha konuşamıyor bile be. Ne isteyecekti anne babandan, onun istediklerini yapacaklar. Bence biraz abartıyorsun sanki. Galiba aşırı derecede kardeşini kıskanıyorsun sen ha.
Ya sen ne dersen de Rüzgar. Ben kardeş falan istemiyorum. Ben hayatımdan memnunum bu şekilde.
Ya oğlum Arda saçma saçma konuşma ya.
Sana abi diyecek oğlum. Düşünsene bir ya. Ne kadar güzel değil mi? Vallahi bana hiç öyle gelmiyor. Bizimkinler hep onun dediklerini yapacaklar. Onun istediklerini alacaklar. Benim istediklerimi hiç almayacaklar artık.
Vallahi kardeşim sen bu kardeş olayını bence kafanda çok büyütmüşsün ha. Bence senin o kafanı bir önce değiştirmen gerekiyor.
Ne? Nasıl yani? Kafamı mı değiştireceğim? Nasıl olacak o iş?
Ya gel benimle Arda ya. Sen iyice kafayı yemişsin oğlum. Üst kata çıkalım da biraz bilgisayarda takılalım. Kafan dağılsın. Şöyle güzel eski tarzda oyunlar falan var. Onları oynarız.
Kafayı mı yemek? Kafamı mı dağıtayım? Oğlum Rüzgar sen hangi dilde konuşuyorsun ya? Seni anlayamıyorum artık.
Tebrikler Miray Hanım. Sizin de gözünüz aydın Fakir Bey. Dünyalar tatlısı bir kızınız oldu ha. Ben şimdi çıkıyorum. Sizi bebeğinizle baş başa bırakıyorum. Hadi yine iyisin Fakir.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Bizi sağ salim kızımıza kavuşturdunuz.
Çok teşekkür ederiz doktor bey. Az önceki laflarım için de kusura bakmayın. Özür diliyorum sizden.
Tamam Fakir Bey tamam, ben çıktım. Tekrar hayırlı olsun. Bir şeye ihtiyacınız olursa ben buradayım.
Ay hayatım bu ne tatlı bir şey böyle ya. Aynı sana benziyor vallahi. Çok güzel.
Gerçekten mi fakir? Kızımız bana mı benziyor gerçekten ya?
Evet Evet hayatım, her şeyle tıpkı sana benziyor. Gözleri, saçları aynı sen valla. Senin küçülmüş halin. Senden bir tek farkı ağzında emziği var. Senin bir tek emziğin eksik aşkım.
Ya fakir dalga geçme ya. Bakıyorum kızımızı görünce hemen beni unuttun. Hemen bana dalga geçmeye başladın.
Şaka yapıyorum aşkım ya. Hemen alınma sen de. Ama çok tatlı gerçekten. Elleri küçücük ya. Minicik elleri var.
Arkadaşlar lütfen yorumlara yazar mısınız? Gerçekten kızım bana benziyor mu? Fakirin dediği gibi mi? Lütfen yorumlara yazın. Ben de öğreneyim sizden.
Ya aşkım şuna bak, çok güzel uyuyor. Biricik kızım benim. Ben baban olarak her zaman senin yanında olacağım. Seni bu hayattaki tüm kötülüklerden koruyacağım.
Aşkım uyanınca yanıma ver de ben de göreyim kızımı. Hadi arkadaşlar yorumlarda yazmayan varsa da yazsın. Kızım nasıl, bana benziyor mu? Siz de sevdiniz mi kızımı?
Aşkım bu gece hastanede kalacakmışız. Yarın sabahtan çıkabilirmişiz. Yarın sabah erkenden çıkar evimize gideriz. Arda ile kardeşini tanıştırırız.
Evet aşkım ya. Arda da kız kardeşini görünce eminim çok sevinecektir. Şimdi o da sabırsızlıkla bizim eve dönmemizi bekliyordur.
Haklısın hayatım. Arda ile kardeş tanışınca var ya çok sevineceğinden eminim. Ay benim güzel kızım, şu güzelliğe bak. Bak şimdi hayatım, Arda nasıl da sevinecek.
Arda oğlum biz geldik. Bak sana kimi getirdik.
Arda, Arda oğlum evde misin? Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Bu saatte nereye gitmiş olabilir?
Hayatım telaş yapma ya. Bir zenginin evine bak istersen. Bazen rüzgarla oyuna dalmış olabiliyorlar. Belki orada yine oyuna dalmışlardır.
Ha evet olabilir. Ben hemen bir zenginin evine gidip bakayım.
Kızımız da seninle gelsin. O da biraz hava alsın. Ben de zaten çok yorgunum. Hemen odamıza çıkıp uyumak istiyorum biraz.
Tamam aşkım sen yat uyu. Ben birkaç dakikaya gelmiş olurum. Gel bakalım buraya ufaklık. Arda şimdi seni görünce eminim ki çok sevinecektir. Belki de sevinçten havalar uçacaktır.
Geldim geldim. Aa fakir amca bu sizin kızınız mı?
Evet Rüzgar'cığım, bu benim kızım. Adı da Eylem. Ne kadar tatlı değil mi abisi?
Evet fakir amca gerçekten de çok tatlıymış. Aynı Miray yengeme benziyor.
Evet evet aynı annesi Rüzgar'cığım. Ha bu arada Arda'yı ben evde bulamadım da acaba buraya senin yanına gelmiş olabilir mi?
Burada fakir amca dün akşam benim yanımda kaldı. Evde tek kalmak istememiş. Geceyi burada beraber geçirdik.
Ha burada mı? Nerede peki şimdi? Gelsin de kız kardeşini tanısın bakalım. Eminim görünce çok sevinecektir.
Ben hiç öyle düşünmüyorum fakir amca ya. Ne yalan söyleyeyim. Arda pek sıcak bakmıyor bu duruma.
Neden öyle dedin ki Rüzgar? Arda da kardeşini görünce mutlaka fikrini değiştirecektir bence.
Ben bir daha bakayım şuna. Arda, Arda gel bak babam ve kız kardeşin geldi. Seni bekliyorlar kapıda.
Bana ne bundan Rüzgar? Burası senin evin, onlar da senin misafirin. Ne yapacaksan yap, bana niye söylüyorsun?
Saçmalama oğlum. Senin için gelmiş baban. Bak hem kız kardeşini de getirmiş yanında. Görsen var ya çok tatlı kardeşin. Aynı annene benziyor.
İyi işte ne güzel. Annem ve babam onunla ilgilensinler artık. Beni unutsunlar. Artık onların varsa yoksa kızları vardır artık. Bana ihtiyaçları kalmamıştır zaten.
Saçmalamayı bırakıp aşağı gelir misin Arda ya? Hadi seni bekliyoruz aşağıda. Acele et.
Bana ne dedim ya? Gelmeyeceğim işte aşağı falan. Çeksin gitsin ikisi de istemiyorum. Hem bana ihtiyaçları olsa yeni bir çocuk yapmazlardı. Benimle idare ederlerdi.
Fakir amca Arda kız kardeşini kıskanmış. Artık sizin onu sevmeyeceğinizi falan düşünüyor galiba.
Saçmalamasın ya. Rüzgar, biz Arda'yı çok seviyoruz. Bunu kendisi de çok iyi biliyor. Kız kardeşi oldu diye Arda'yı sevmemezlik yapacak değiliz herhalde. Manyak mı bu çocuk ya?
Vallahi ben de dün akşamdan beri anlatmaya çalışıyorum ama Arda işte bir şeye takıldı mı takılıyor. İnadı işte bir türlü vazgeçmiyor oynadığından.
Şuna da bak ya, neler diyor.
Beni onun kadar sevecekmiş. Benim de her dediğimi yapacakmış. Neymiş efendim, beni ondan ayırmayacakmış. Allah Allah. Böyle şeyler olur mu ya? Ben sizin ne zamandır yanınızdayım zaten. Beni ondan zaten çok seveceksiniz. Tabii ki de benim her istediğimi yapacaksınız. Allah Allah ya. Bu çocuk neden böyle yapıyor? Neden böyle konuşuyor anlamış değilim gerçekten.
Dur ben bir daha yanına çıkıp konuşayım fakir amca. Sen az beni burada bekle. Arda, Arda.
Ne var Rüzgar, ne var? Yine ne var? Beni neden rahatsız edip duruyorsun? Bir rahat bırakmadınız beni ya.
Oğlum bırak şu inadını da gel aşağıya. Hem kardeşin de gelmiş. Görsen var ya o kadar tatlı ve şirin bir kız kardeşin olmuş ki inanamazsın.
Vallahi bu gerçekten mi Rüzgar ya? Çok mu tatlı diyorsun?
Tabii oğlum tabii, bir görsen var ya gözleri saçları aynı annenin küçüklüğü gibi. Elleri de minnacık minik minik. Görünce sen de çok seveceksin.
Doğru mu söylüyorsun Rüzgar? Gerçekten anneme mi benziyor? Beni aşağı götürmek için yalan söylemiyorsun değil mi?
Yok be oğlum, ne alakası var ya? Gel bak, vallahi diyorum bak, görünce sen de kardeşini herkesten daha çok seveceksin.
Tamam Rüzgar tamam. Hemen gidip kız kardeşimle tanışayım o zaman. Çekil önümden. Baba, baba kardeşim geliyorum, bekleyin beni. Ya oğlum neredesin sen ya? Bak kız kardeşin seninle tanışmaya geldi. Baksana şuna, ne kadar güzel. Aynı annene benziyor. Aman Allah'ım, kardeşime bak, gerçekten de çok tatlı ya. Dediğiniz gibi tıpkı anneme benziyormuş. Ne kadar güzel ya. Bu şimdi benim kız kardeşim mi baba? Adı ne kardeşimin? Tabii ki oğlum. O senin kardeşin. Adını da Eylem koyduk. Eylem mi? Çok güzel isimmiş. Baba, demin dediklerim için senden çok özür diliyorum. Kardeşim hakkında kötü konuştuğum için de çok pişmanım. Yok oğlum yok. Özür dilemene gerek yok. Hadi gel evimize geçelim. Annem de evde bizi bekler. Tamam baba, hadi gidelim. Peki kardeşimi ben taşıyabilir miyim? Tabii ki taşıyabilirsin. Hadi Rüzgar, görüşürüz. Annene babana selam söylersin geldiklerinde.
Tamam fakir amca, söylerim. Görüşmek üzere.
Seni gidi şirin şey. Adın Eylem öyle mi? Benim ismim de Arda. Ben senin abinim. Artık seni her yerden, her şeyden ben koruyacağım. Ben Arda'nın eninde sonunda kız kardeşini kabulleneceğini biliyordum. Ama bu kadar kısa sürede kabullenmesi beni çok şaşırttı gerçekten. Neyse arkadaşlar, bu maceramızı burada sonlandırıyoruz. Eğer kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Sizin bu destekleriniz sayesinde biz video çekmeye devam edeceğiz. Görüşürüz. Bye.